Peki Yunus Aleyhisselam'ın yapmış olduğu bu duanın sırrı ne? Ehadiyetin iki manası var. Şimdi bu meselenin bize bakan tarafı var. Ramazan'ın gelmesiyle beraber bu hadiseyi Cenab-ı Hakk'ın Bismillahirrahmanirrahim. Fenâdâ fi'z-zulümâti en lâ ilâhe illâ ente subhâneke inni kuntu mine'z-zâlimin. İz nâdâ rabbehu enni messeniye durru ve ente erhamur râhimin. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu lâ ilâhe illâ hu. Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya baki entel baki ya baki entel baki. Lillezine amenu huden ve şifaun. otuz birinci mektubun birinci kısmı her zaman hususan mağrib ve işe ortasında otuz üçer defa okunması çok faziletli bulunan mezkur kelimat-ı mübarekenin her birinin çok envarından birer nurunu gösterecek altı lemadır. Ve Üstad Hazretleri bu duaların akşamla yatsı arasında sürekli okunmasını ve bunun çok faziletli olduğunu söylüyor. Neden akşamla yatsı arası? Bu lemalarda yirmi sekizinci lemada o vakit de kısa bir atmosfer oluşuyor diyeyim ve bir değişik bir alem oluyor. Bir kapı açılıyor, yani bir koridor oluyor. O vakitte bu duaların okunması gerekiyor. Bu zikirler sürekli çekiliyor. Ehli tarikat da bunları çekiyor. Ehli tarikatla bizim aramızdaki fark şu. Şimdi onlar hakikate ulaşmak için bu tesbihleri çekiyorlar. E biz hakikati biliyoruz. O balık nedir? O karanlık nedir? O deniz nedir? Hakikati bildiğimiz için hakikat bizim bu duaları tekrar etmemizi istiyor. İnsanın evradı var mıdır? Evet vardır. Bu evradı müsait olanlar okusa çok istifadeye medar olur. Birinci lema Hazreti Yunus İbni Metta ala nebiyyine ve aleyhissalatü vesselamın münacatı en azim bir münacattır ve en mühim bir vesile-i icabe-i duadır. Şimdi Yunus Aleyhisselam'ın ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın duasıymış. Dua değil mi? Münacatıymış. Bu münacatın iki özelliği var. En azim, bir de en mühim bir vesile-i icabe-i duadır. Yani bu münacat çok büyük bir münacatmış. İkincisi de en ehemmiyetli bir vesile-i icabe-i duadır. Şimdi münacat ile dua arasında ne fark var? Dua sürekli olur. Daha ziyade nakil cümleler yapılır. Münacatta ise tevhidi bir huzurun neticesinde münacat olur. Bizim Latince'de yakarış gibi, yalvarış gibi anlayabiliriz. Mesela Risale-i Nur'da ikinci şuadan sonra münacat risalesi gelmiştir. İkinci şua, Üstad Hazretleri bu risaleyi anlayarak okuyan imanını kurtarır diyor. O huzuri tevhidden sonra münacat risalesi gelmiş. otuzuncu lemada da altı tane Esma-i Hüsna ile Allah izahat yapılmış, ispatı yapılmış. otuzuncu lemadan sonra münacat risalesi gelmiş. Yani münacat ne demek? Münacat tevhidi bir huzurun neticesinde yapılıyor. Normal vakitlerde biz dua ediyoruz. İçinde bulunduğumuz sebep, olay ve hadisatla alakalı orada Allah'ı zikredersek, tesbihat yaparsak bu münacat oluyor. Ve Yunus Aleyhisselam'ın yaptığı dua, yani Cenab-ı Hakk'ın dualarımıza ehadiyetiyle Vahidiyet değil, ehadiyetiyle icabet etmesini istiyorsak bu duayı yapalım. İleride bununla alakalı bir iki noktayı nazar gene söyleyeyim. Şimdi Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssa-i meşhuresinin hülasası, denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş, deniz fırtınalı ve gece dağ dağlı ve karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssa-i meşhuresinin hülasası, Yunus Aleyhisselam denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş, deniz fırtınalı ve gece dağ dağlı ve karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin münacatı ona süraten vasıtayı necat olmuş. Yani Yunus Aleyhisselam denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş, gece karanlıklı, deniz fırtınalı, her taraftan ümit kesik vaziyette bu münacatı yapmış. Bir sebep oluşmuş. Evet, o sebeple Yunus Aleyhisselam bu münacatı yapıyor. Bu münacatı yapması ona süraten vasıtayı necat olmuş. Peki bu duanın sırrı ne? Dua diyorum ben de hep alıştığım için. Normalde münacat demek gerekiyor da şu söyleyeceğim çok önemli. Risale-i Nur'daki birbirine yakın iki cümle arasındaki farkı bilenin feraseti olur, basireti olur. Ben nasıl ferasetli olayım, basiretli olayım? Risale-i Nur'daki birbirine yakın, birbirine benzer iki cümle arasındaki farkı gören, evet, o kimse ferasetlidir, basiretlidir yani. Peki Yunus Aleyhisselam'ın yapmış olduğu bu duanın sırrı ne? Cenab-ı Hak neden ona icabet etmiş? O vaziyette esbab bir külliye sükût etti. Çünkü o halde ona necat, necat verecek öyle bir zat lazım ki hükmü hem balığa, hem denize, hem geceye, hem cevvi semaya geçebilsin. Çünkü onun aleyhinde gece, deniz ve hut ittifak etmişler. Bu üçünü birden emrine musahhar eden bir zat onu sahil-i selamete çıkarabilir. Eğer bütün halk onun hizmetkarı ve yardımcısı olsaydılar yine beş para faydeleri olmazdı. Demek esbabın tesiri yok, müsebbibül esbabtan başka bir melce olamadığını aynen yakin gördüğünden sırrı ehadiyet, nuru tevhid içinde inkişaf ettiği için. Yani bu duanın sırrı azimi neymiş? Yunus Aleyhisselam sebeplerin kendisinde bir şey olmadığını, müsebbibül esbabtan başka bir sığınak olmadığını aynel yakin görmüş yani. Şimdi nuru tevhid Yunus Aleyhisselam'a bakıyor. Sırrı ehadiyet Allah'a bakıyor. Şimdi Yunus Aleyhisselam sebeplerin kendisinde bir şey olmadığını aynel yakin görmüş. Şimdi bir şeyi bilmek var, o bildiğini uygulamak var. Ben çok şey biliyorum ama görebiliyor muyum, uygulayabiliyor muyum, uygulamıyorum. O bildiğim her şeyi tatbik edebiliyor muyum, edemiyorum. Aynen yakin o. Yunus Aleyhisselam bakın Allah'ı her şeyin idaresi onun yanında, her şeyin ilminin onda olduğunu, bir işe bir işe karıştırmadığını Yunus Aleyhisselam bunu biliyor yani. Ama o meselenin içerisinde bunu uyguluyor. Bakın Nuru tevhid Yunus Aleyhisselam'a bakıyor. Yunus Aleyhisselam balığın karnındayken sebeplerin kendisinde bir şey olmadığını anlayarak La ilahe illa ente demiş ve Subhaneke demiş. Normalde ben olsam ne derim? La ilahe illallahu subhanallahu. Allah'ım beni buradan kurtar. Eksik ve noksan sıfatlardan tenzih ederim seni. La ilahe illallah subhanallah demekle la ilahe illa ente demek. Sen demek. Subhaneke sen demek yani. Evet. Eksik nokta, noksan sıfatlardan uzaksın. Senden başka ilah yok. Bunlar huzuru bir tevhidin neticesinde sebeplerin kendisinde bir şey olmadığını görerek söylenmiş cümleler. Ve bu cümlelerle beraber Cenab-ı Hak sırrı ehadiyetiyle ona icabet ediyor. Ehadiyetin iki manası var. Bir, sebepsiz tecelli. İkincisi de külliyatın, bütünün bir yere müteveccih olması. Mesela ağaç bütünüyle nasıl meyvesine müteveccih oluyor? Şimdi Yunus Aleyhisselam sebeplerin kendisinde bir şey olmadığını la ilahe illa ente diyerek, eğer la ilahe illallah deseydi o zaman vahidiyetini ifade edecekti. Allah öyle muamele edecekti ama sen dediği için ona, Cenab-ı Hakk'a sen dediği için Cenab-ı Hak ona ehadiyetiyle muamele ediyor. Yani sebepsiz tecelli oluyor. Şimdi ehadiyet buradaki ifade de bütünün bir yere müteveccih olup kuvveden fiili olarak gözükmesidir. Yani Cenab-ı Hak ehadiyetiyle Yunus Aleyhisselam'a yardım etti, Yunus Aleyhisselam'ın duasına icabet etti demek. Bin bir Esma-i Hüsna var. Cenab-ı Hak Semi ismiyle Yunus Aleyhisselam'ın münacatını işitti. Basir ismiyle gördü. Müdebbir ismiyle idare etti. Mürettip ismiyle tertip etti. Mücib ismiyle icabet etti. Rahim ismiyle hususi ilgilendi. İlahir. Böyle bin bir Esma-i Hüsna'yı bir düşünelim. O bin bir Esma-i Hüsna kainatta tasarrufat yaparken, o tasarrufat yaparken aynı tasarrufat Yunus Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak muamele etti. Bu duanın neticesinde sahili selamete çıkardı. Buradaki bir cümle de e, sır, sırrı ehadiyet. Şimdi ehadiyet kainatta var, tecelli ediyor. Peki ehadiyet sırrının zahir olmasının zemini neymiş? Nur-u tevhidmiş. Peki nur-u tevhid neymiş? Sebeplerin kendisinde bir şey olmadığını aynel yakin görmek. Şimdi bu duanın aynısını Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da yapmış. Allah ona yaptığı zaman müteaddit defalar icabet etmiş. Aynısını Üstad Hazretleri yapmışlar. Sebeplerin kendisinde bir şey olmadığını Üstad Hazretleri aynel yakin, hatta daha ileri hakkal yakin gördüğünden dolayı evet Cenab-ı Hak onun isteğine müracaat etmiş. Bu fitneyi ahir zamanda istedikleri Üstad Hazretlerinden hususan manayı, feyzi ve Efali halk etmiş yani. Şimdi Risale-i Nur'da uhuvvet var, sırrı uhuvvet var. İhlas var, sırrı ihlas var. Uhuvvet kardeşlik demek, sırrı uhuvvet demek herkesle o kardeşliği yapabilmek. Yani ben Ahmet'le, Mehmet'le, Önder'le, Umut'la, Mustafa'yla geçinebiliyorum ama diyelim ki Kerem'le geçinemiyorum. O zaman ben Kerem'le uhuvvetin sırrını ortaya koyamıyorum. Sır her şeyde onu uygularsak yani. Ve Cenab-ı Hak ehadiyetiyle ona icabet edince duasına, o nuru tevhid ile Hut'un karnını bir tahtel bahir gemisi hükmüne getirip ve zelzeleli, davari emvaç dehşeti içinde denizi o nuru tevhid ile emniyetli bir sahra, bir meydanı cevelan ve tenezzügahı olarak o nur ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp kamera bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Her taraftan tehdit ve tazyik eden o mahlukat her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahili selamete çıktı. Şecere-i yaktin altında o lütfü Rabbani'yi müşahede etti. Cenab-ı Hak Yunus Aleyhisselam'ın münacatına ehadiyetiyle icabet edince Yunus Aleyhisselam'ın aleyhinde olan her şey onun lehine gelmiş. Balık denizaltı olmuş. Deniz emniyetli bir sahra, bir meydanı cevelan, tenezzügah olmuş. Sema yüzü Cenab-ı Hak kameri lamba gibi başı üstünde bulundurmuş. Onu tehdit ve tazyik eden mahlukat ona her cihette dostluk yüzünü gösterdiler. Ehadiyet sırrıyla beraber Cenab-ı Hak ona icabet edince aleyhine olan her şey lehine döndü. Sahili selamete çıktı. Şecere-i yaktin altında o lütfü Rabbani'yi müşahede etti. Şecere-i yaktin lügatta kabak ağacı olarak geçiyor. Yaprakları büyük, geniş bir ağaç. Balık onu sahile bırakınca, selamete bırakınca, sahili selamete, o ağacın altında Cenab-ı Hakk'ın yani Lütfü Rabbani, Rab ismini ona yapmış olduğu bu ikramı, muameleyi orada müşahede, müşahede şahitlikten geliyor. Orada bunu görmüş. Şecere-i yaktin altında Lütfü Rabbani'yi müşahede etmiş. Şimdi başta söylemiştik, bu duanın Üstad Hazretlerine bakan manası, bize bakan manası var. Üstad Hazretlerine bakan manası sahili selamet ve şecere-i yaktin Risale-i Nur oluyor. Hidayet oluyor, iman oluyor. Bu şecere-i yaktin altında Üstad Hazretleri de Lütfü Rabbani'yi müşahede etmiş. Şimdi bu meselenin bize bakan tarafı var. Hususan şu andaki bu virüs muhabbeti var. Virüs muhabbetiyle birebir alakalı. Çünkü afaktan bahsettiği için birinci lema çok alakalı. Bu lemalarda sayfa iki yüz elli birde Üstad Hazretleri şöyle bir noktayı nazar var. Ben onu okuyayım. Yani nuru iman ile düşman ve ecnebi gözüken kainatta ne varsa, mesela zelzele gibi, fırtına, tufan, taun, ateş ve bu virüs meselesinde korona gibi ne varsa, evet, Nur-u iman ile bakılınca o ecnebi ve düşman görünenler birer dost ve kardeş oldular diyor. Bu da nur-u tevhidle çok alakalı bu okuduğum yer. Bu virüs meselesine nur-u tevhid ile bakmamız gerekiyor ki sırrı ehadiyetiyle Cenab-ı Hak bizim o bakışımızın neticesinde icabet etsin. Bu virüs meselesi kökten hallolsun, Kabe'de açılsın, Mescid-i Nebevi'de açılsın, dershanelerde tekrar ders olsun, ondan sonra ehli iman birbiriyle dostane, samimane tekrar görüşsün. Bunun esbabı ne? Nur-u tevhid. Yani dua külliyet kesbederse kabule karindir. Eğer çoğunluk, çünkü musibet ekseriyetin hatasından gelir, bu şekilde nuru tevhidi görürse, yani bu virüsün kendisinde bir şey yok. Bakın sabahtan akşama kadar gazeteler, haberler, sosyal medya, virüs şöyle öldürdü, virüs böyle yaptı, virüs böyle oldu veya da deprem. Hatırlarsanız deprem bahsinde Üstad Hazretlerine soruyorlar. Bunların konuştukları fay hattının, gaz sıkışmasının, havanın bulutlarla çarpışmasının bir hakikati var mı? Dalaletten başka hiçbir hakikati yok. Allah Celle Celaluhu'nu işin içerisinde, bu hastalıkta, bu musibette işin içine katmadan yapılan ne kadar yorum varsa bu dalalettir yani. Virüsün kendi başında hiçbir müesseriyeti yoktur. Hakiki müessir Allah'tır yani. Bunu ehli iman, hususan nur talebeleri aynel yakin görmek gerekiyor. Eğer aynel yakin görürsek Cenab-ı Hak ehadiyetiyle muamele edecektir. Bakın bu virüsün rakam veriyorlar. iki aylık süre, üç aylık süre, altı aylık, bir sene, iki sene. Ehadiyet zahir olursa bir anlık işi vardır, bir anlık. Allah bir anda ehadiyet sırrıyla bu meseleyi halledebilir. Eski sıhhat ve selameti, eski sebepleri tekrardan halk eder. Bir anlık işi var yani. Bize düşen vazife nuru tevhidle beraber Cenab-ı Hakk'ın bu virüs meselesinde yaptığı icraatı görmek, yapmış olduğu tasarrufatı görmek, insanlara afakta ve enfüsteki e, nasıl terbiye ediyor onu görmek gerekiyor. Bakın bu hadiseyle anlaşıldı ki Üstad Hazretleri'nin bir iki yerde kıyamet kop, kopmasının sebeplerini anlatırken şöyle bir cümlesi var. Beşer bütün bütün yoldan çıkmazsa diyor. Bu hadiseyle anlaşılıyor ki çıkmak üzereymiş yani. Ve Allah bu virüste tedavi ediyor, terbiye ediyor. Nasıl yani? Mesela Allah gündüzü geçim için yaratmış, geceyi istirahat için yaratmış. İnsanlar ise yirmi dört saat hayatı yaşıyorlardı. yirmi dört saat. Bu virüsle beraber Cenab-ı Hak insanı terbiye ediyor. Yani eski normal fabrika ayarlarına geri döndürüyor. İçki yerleri, fuhşiyat yerleri, maleyaniyat yerleri, ne kadar fuzuliyet yerleri varsa bakın şu anda hepsi kapalı. Olması gereken böyle yani. Mesela şu anda sokaklar boş, evlerde bir şenlik var. Olması gereken bu. Cenab-ı Hak böyle terbiye ediyor. Nur-u tevhid bunu görmek. Nur-u iman Allah'ın buradaki icraatını görmek. Bu görmek külliyet kesbederse Cenab-ı Hak sırrı ehadiyetiyle icabet edecektir.
Çünkü başta söyledim, dualara icabet edilmesinin mühim sırlarından biri Yunus Aleyhisselam'ın bu duasını yapmakmış. Bu duada huzuri bir tevhid var. Yunus Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a sen diye hitap etmiştir. Huzurun neticesinde sen olur. Yakınlıkta sen olur yani. Eğer gaybi olsaydı, biz normal dualarımızda yapıyoruz. La ilahe illallah diyoruz. Subhanallah diyoruz. Burada o ifadeler yoktur. La ilahe illa ente, sen vardır. Subhaneke, sen eksik ve noksan sıfatlardan uzaksın. Ben kendime zulmettim. Mesela ben Yunus Aleyhisselam'ın yerinde olsam ne derdim? Derdim ki Allah'ım beni burada kurtar yani. Beni buradan ancak sen kurtarırsın. Bakın bu nuru tevhid bu değil yani. Neticeyi ızdırardan dolayı söyledim ben bunları. Aynen öyle de içinde bulunduğumuz olay ve hadisatı tahlil edip Allah'ın icraatını görüp La ilahe illa ente, senden başka evet müessir yok bu virüs meselesinde, korona meselesinde veya herhangi içinde bulunduğumuz sebepte, olay ve hadisada bunu dersek Allah o zaman bizim o münacatımıza icabet edecektir. E, noktada şecere-i yaktin bizim için Risale-i Nur'dur. Şecere-i yaktin altında lütfü Rabbani'yi müşahede ediyoruz. Risale-i Nur olmasaydı bu virüs meselesine, musibetlere veya da içine düştüğümüz olay ve hadisata böyle bakamazdık. Risale-i Nur'la beraber Cenab-ı Hakk'ın bize olan lütfunu müşahede ediyoruz. Bu şecere-i yaktin Saffat suresinde ayette geçiyor. Buraya not almışım ben. Ayet olduğu için bu ayetin külliyet ve hususiyette manaları var. Bize bakan manası Risale-i Nur'dur. Bu Yunus Aleyhisselam'ın olayının anlatıldığı başka bir ayette de eğer Yunus Aleyhisselam bu münacatı yapmasaydı balığın karnında kıyamete kadar orada kalacaktı. Saffat suresinde var. Bakmak isteyen bakabilir. Şimdi aynen öyle de. Şimdi biz bu virüs meselesinde üzerimize düşen manayı almazsak el cevap bu virüs bizden kalkar mı? Kalkmaz yani. İstediğin kadar maddi tedbir al. İstediğin kadar aşı geliştir. Cenab-ı Hakk'ın olay, hadisat, sebepleri insanlara yaşatmasının, insanlara göndermesinin sırrı Allah tanınsın, bilinsin, zikredilsin diye. Umumiyet bu manayı almayana kadar bu mesele kalkmayacaktır. Benim şahsi noktayı nazarım üç aylarda olduğumuz için Cenab-ı Hak ehli imanı böyle hususi özel olarak ilgi alakasıyla itikafa aldı ehli imanı. Ramazan'ın gelmesiyle beraber şahsi kanaatim Nisan'ın önümüzdeki haftadan itibaren bunun yavaşlayıp Ramazan'ın gelmesiyle beraber bu hadiseyi Cenab-ı Hakk'ın kaldıracağını düşünüyorum. Eğer Cenab-ı Hak rububiyet tecellisi hikmeti kaldırırsa nurun ala nur, ama kaldırmazsa demek ki bu dualar, bu nuru tevhidler, Aynel yakin olmamış, külliyet kesbe, kesbetmemiş demektir. Bunun külliyet kesbetmesi, görülmesi nispetinde bu hadise kalkacaktır. Yoksa istediği kadar bakın aşı geliştirsinler, istediği kadar bilmem ne yapsınlar. Kesinlikle benim inancım öyle yani, ehli iman olarak, nur talebesi olarak kesinlikle kalkmaz. Ne zaman ki dua külliyet kesbedecek, nuru tevhid, rububiyeti ilahiye mukabele edecek, diyecekler ki bu meseleyi kontrol altına aldık, aşısını bulduk. Esbabda Cenab-ı Hak halk edecek yani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.